Evet, ülkeler arası politikalar Amazon'da ne kadar etkili ve dünyanın herhangi bir yerinden aldığımız bir ürünü bütün Amazon pazar yerlerinde satabiliyor muyuz? Bunları konuşacağız. Başlıyoruz. Birazdan hızlıca ekrana döneceğim arkadaşlar. Uluslararası politikalar Amazon'da satabileceğiniz ürün yelpazesini etkileyebilen bir durumda. Hemen ekrana dönelim, göstereyim size. Bakın burada kısa bir liste veriliyor. Kısıtlanmış ülke ve bölgelerden ürünler. Yani Amerika'ya, Amazon Amerika'da satabileceğiniz ürünlerin menşeileri ne olamaz diyelim. Amazon dünya çapındaki mevcut iş politikası aşağıdaki ülke ve bölgelerde menşeili üretilen ve işlenmiş ürünlerin satışını yasaklamaktadır. Kuzey Kore, Küba, Suriye, İran, Kuzey Kore, Kırım, sözde değil bu tabii ki, Türkçe çevirdiğimiz için <laughs> böyle. Donetsk Halk Cumhuriyeti, Luhansk Halk Cumhuriyeti, bu kısmen kısıtlı ülke ve bölgelerden gelen içerikleri, malzemeleri ve girdileri içeren ürünleri içerir. Yani bu ülkelerden göndereceğiniz ürünler Amazon tarafında satılması, Amerika tarafında satılması yasaklanmıştır. Yani burada bahsedilen ülkelerden ürün alıp, bu menşeide ürünleri alıp Amazon Amerika'da satmanız yasaklanmış durumda. Farklı ülkelerde farklı politikalar gereğince farklı ürün grupları, farklı menşeye sahip ürün grupları satılamaz olabilir. Bunları araştırmalısınız. Kolay kolay denk geleceğiniz bir şey değil ama biz de denk geldiğimizde şansa gelmiştik. Yani bir Halep ürününün listelenmesine yardımcı oluyorduk. Sadece Halep ibaresini kullandığımız için maalesef Amazon ürünü yüklememizi engellemişti. Hatta müşteri hizmetleriyle yaptığımız görüşmeler sonucunda dahi ürün Türkiye'de üretilen bir üründü bu arada. Ona rağmen müşteri hizmetleri maalesef listenin açılmasını uygun bulmadı. Bu sebeple Amazon'da her yerden alınıp mal satılabilir algısı aslında belli noktada yanlış. Tabii ki de işte Luhansk Halk Cumhuriyeti, bilmiyorum. Buradan mal alan var mı aranızda ama hani belli bir ülke sayısı, yani küçük bir ülke sayısı var karşımızda. O yüzden hani çok fazla etkilenebileceğiniz bir durum değil ama bilmenizde fayda var çünkü etkilenenler de var. Yani bu kelimelerin geçmesi bile aslında listelerinizi etkileyebilir. Siz yarın bir gün arbitrajcısınız. Listeleri editleyebilir, bazı başlıkları yenileyebilir, açıklamaları yenileyebilirsiniz. Bunlara dikkat etmelisiniz bu sebeple. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var aslında. Kredi hizmetleri, tahsilat ajansları, işte para kazanma, zengin olun işletmeleri, doğrudan pazarlamayı, telefonla pazarlamayı ve çok düzeyli pazarlamayı içeren pazarlamalar vesaire bir sürü şey var. Bunları iyice bir okumak gerekiyor. Amazon'da satış yapıyorsanız tamamen sahaya hakim olmalısınız. Bizimle iletişime geçip daha fazla bilgi almak isterseniz aşağıdaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Bunun gibi içeriklerden herkesten önce haberdar olmak isterseniz abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda hiç bunları yapmak <laughs> istemiyorsanız, sadece sorularınız varsa yorumlara sorularınızı sorabilirsiniz. Ekibimiz sorularınızı yanıtlamak için elinden geleni yapıyor olacak. Hepinize başarılar dileriz.